Peki ben ilave bir soru soracağım. Hocam, 100 sene önce fakirlik vardı. Şimdi fakirlik asgari ücretin bile üstünde bir rakam oldu değil mi? Ee, zenginlik mi, fakirlik mi? Daha huzur kaynağı böyle okullarda çapraz tartışma soruları olur. Hiç sonucu olmazdı onun. Öyle değil de biz varlığımız artınca huzurumuz arttı mı? Nasıl görüyorsunuz? Şimdi, hocam geçen haftaki dersi izledim. O derste benim çıkardığım bir sonuç vardı. Rivayet bir rivayet Yavuz Sultan Selim'e ait bir şiir bölümü, bir rivayeti Abdülhamit Han'ın. Şimdi sorduğunuz soruyla da çok ayak olduğu için müsaade ederseniz. E, tabii çok okuyayım. iyi olur hocam. Biz zannederdik ki servetle esbabı rahat artar. Rahatlık sebepleri Rahat, çoğalır. Evet. Rahatla zannederdik ki dilde sükunet artar. Bulduk bir ehli tahkik, sorduk hakikatinden. Dedi servetle gaflet artar, rahatla illet artar. Evet. Ama bunu siz tercüme etmek zorundasınız hocam. <laughs> Allah rahmet etsin. Yani <laughs> Abdülhamid'e <de> çok eski. <laughs> yani biz hep zannediyoruz ki imkanlarımız çoğaldıkça şey planladığımız, hedeflediğimiz her şeye çok rahat, rahat ulaşırız. Ama imkanlarımız arttığı vakit o şey bizde kalmıyor. O iştiyak, o hedef, o anlayış, o samimiyet, arzu. arzu kalmıyor. Sabır kalmıyor. Sabır kalmıyor. O an yapılması lazım, o i, i, şeyle, o an için imkanımız neyse, o yani terciyet, teres satmak gibi bir pozisyona düşmek istemiyor mu? Yani o Peygamber Efendimiz'e ikram edecek sonra. bir şey bulamayıp da sirke çıkaran şey gibi. Ya sirkesi varsa adamın sirke çıkarıyor, başka bir şeyi yok çünkü. Yani yarın bir gün imkanım çoğalsın, zengin olayım da şey çıkarayım, işte daha mükellef bir sofra hazırlayayım değil. O gün sirkeniz varsa sirke çıkaracaksınız. İmkanınız neyse. Ve bu tabii samimi, iyi olmak, evet, da, doğal yaşamak. Ve Peygamber Efendimiz de bu o samimiyeti sirke ne mübarek bir yiyecek diyerek üç defa söyleyerek taltif ediyor. Aslında taltif ettiği şey sirkenin kendisi değil. <laughs> o ikramı hazırlayan ha, <laughs> kişi. O alaka önemli. Demek ki şunu söyleyebiliriz o zaman. Yani ne fakir fakirliğinden öldü, ne zengin zenginliğinden mutlu olacak. Evet. Ortası bunun. Sen neyi nasıl değerlendiriyorsan. Değil mi? Evet. Nasıl efendim, bakıyorsan. Yani nasıl bakıyorsun? Tevafuk aynı e, o beyitler benim aklımdaydı üstadım toparlayabilirim derken siz yazılı getirmişsiniz. Evet. Benim çalışma odamda bir arkadaş yazıp bana vermişti. Hı hı. E, o, odamda duruyor. E, biz vakıfta da böyle bir ders yapmıştık üstadım. Nimet nimet getirmez, nimet külfet getirir. Yani şimdi nimet artıkça. Ee, külfeti de artıyor aslında her nimet külfetiyle geliyor ee, dolayısıyla e, şimdi hocam ne dedi ee, kadın on çocuğa bakıyordu bütün gün çay topluyordu çalışıyordu Akşama da karalana yemeği yapıyordu ee, bu sefer e, yani e, bugün tabirle kocasına saracak bir zamanı ve e, dinçliği kendinde bulamıyordu çünkü kendinde dinleyemiyordu zaman da yoktu şimdi e, teknolojiyle birlikte hocam e, bütün e, evin işlerinin e, makinalara yapılması özellikle kadına da erkeğe de ne, ne kazandırdı? Boş bir zaman getirdi. E, bu zaman maalesef e, muhabbete e, vesile kılamadık üstadım bu boş zamanı biz. Şimdi hocam... E ders esnasında şey söyledim. Abdülbaki Hocam hep beni öne sürmeyin. Yani sanki suçlu benmişim gibi. Miyeler, siz siz evet. varsınız. Dolayısıyla şey söylediğiniz hani Sizin e, e, bulunduğunuz, yaşadığınız bölgede bir baba, dede su isterken azarlar gibi ister. Aslında karı koca da birbiri. Mesela benim rahmetli kayınvalideyle, kayınpeder de birbirleriyle konuşurken her bunları kavga ediyorlar. <laughs> Şimdiki yani gençler, yeni evlenen, taze evlenen şeyler birbirlerini böyle davranırsalar boşanmayı bir kenara bırakın. Evlenemezler. Evlenemezler. E, ee, şey böyle. Ama böyle. Sizin kayınpederiniz, kayınananız tabi değil mi? Tabi işte onu söylüyor. Onun için bozulmadı. Evet. Tabiatı oydu. Tabii, tabi davranıyorlar. Yani o şeyde bile bir Aha şunu söylemek istiyorum. Yani boş zamanları yok. Boş zamanları olmadığı için kayınvalidem şöyle oturup da, boş zamanı yok çünkü. Lan bu ne demek istedi? Ne yani, demek istedi? Niye bağırdı bana? Bak ben de haddini bildir Böyle zamanı yok. Şimdiki gençlerin var. Tabii. E, i̇nternete bakarken. Kocam bana böyle dedi ama niye böyle söyledi? Ben bunun karşılığını vereyim. Delikanlı aynı şekilde. Yani hocam söyledi Rabbimizi de dışarıda tutmuşuz. Şeytan da orayı doldurmuş. O da körüklüyor. Tabii böyle söyledi. Hadi yürü aslanım, hadi koçum. Tam Meşguliyet öyle. terapidir diye bir söz var hocam. Meşguliyet terapidir. Ee, ben de bir hikayeyle hocam bağlayalım isterseniz. Ben de bir hikaye anlatayım hocam gibi. Ee, yeni çift evlenmişler. Ee, salonda kahvaltı yapıyorlar sabahları. Ee, salondan da karşı komşunun balkonu gözüküyor hocam. Ee, hanımefendi diyor ki bu karşı komşu çamaşır yemeği beceremiyor diyor. Eşte diyor ki nereden anladın diyor. Baksana beyazları diyor çok beyaz gibi değil diyor yani. Kirli diyor yani. Bu birkaç defa oluyor yemek esnasında. Hanımefendi sürekli bu karşı komşunun bu beyaz çamaşırlarını dile getiriyor. İşte birkaç ay geçiyor aradan. Yine burada kahvaltı yaparken hanımefendi şöyle bir bakıyor. Aa maşallah diyor ya çok çok temiz olmuş diyor. Bu, öğrenmiş bir kadın bunu diyor. Ne öğrenmiş diyor eşi İşte çamaşırları diyor gayet bugün beyaz temiz diyor yok canım diyor onda bir değişiklik yok diyor e nasıl böyle oldu diyor ben diyor biraz erken kalktım da diyor bizim salonun camını siliverdim diyor şimdi e, üstadım bizim cam, bizim salonun camını silemezsek e, hep çamaşırlar bize kirli gelecek o, o beceriksiz olacak hep o beceriksiz olacağız yani faturayı birilerine biz e, kesmeye devam edeceğiz önce herhalde hani kapının önünü süpürmek Nasıl bir şeyse kendi camımızı da iyi bir temizlememiz lazım. Ee, ben bazen gençlerle böyle evlilik üzerine konuşurken diyorum ki gençler kaliteli aday arıyorsunuz ama önce kaliteli aday mıyım ben diye bir aynaya bakın yani. Tabii. Evet. Ben aranan bir adam aday mıyım yani ben arıyorum ama. Yani e ben kaç motorum yani muhatap 3000 motor. Neyim ne istiyorum? Neyim ben neyim ne neyi istiyorum? Evet özeti bu yani. Evet. Buradan da herhalde bakmak lazım. Belki mesela. bir ders konusu olabilir ama ben şuna da çok taraftar değilim. Yani gençler hep şey istiyorlar, ne derler, huyum huyuma benzesin. Huyusun. Aslında huyu huyuna çok benzeyenler çok geçinemiyor. Değil mi? Zıt olacak. Yani bir evde iki tane Abdülbakir Kömür çekilmez. Değil Benim mi? Benim gibi birisi. O kadar mı sertsiniz hocam? Hayır, sertlik anlamında değil. Yani hiçbir insan kendisine benzer Tabii. bir insanla çok uzun süre yaşayamaz farklı olacak. Yani birisi diyelim ki çok cömertse birisi biraz şey olacak. Biri çok hızlıysa biri biraz yavaş olacak. Biraz yavaş olacak. olacak. Birisi denge. dinleyen, birisi çok konuşan olacak. Öbürü dinleyen olacak. İkisi de çok konuşuyorsa düşünün. <laughs> ya da ikisi de konuşmuyorsa. Korkunç evet. bir ev olur. Allah o çocuklara yardım etsin. Peki Salih kapatabilirsin. Tamam. Bugünlük yani dersimizi mesajımızı hep beraber aldık herhalde hocam. Peki Allah razı olsun hepimizden. Selamünaleyküm. <laughs>